Evet gençler, bugün ne yapıyoruz? Bilet alıyoruz.
Koh Samui'ye doğru gidiyoruz.
Koh Samui'ye doğru gitmek için bugün gidiyoruz şimdi.
Abi.
Bilet alıyoruz. Bileti de hepsini çekeceğim şimdi.
Koh Samui Phuket'ten sonra gelen en büyük adalardan bir tanesi Tayland'daki. Phuket'ten sonra Koh Samui. Böyle söyleyeyim size. Burada adada yine alışveriş merkezi var. Büyük şeyler var. Yine Pattaya'daki gibi canlı Walking Street var. Bu ada gibi değil. Bu ada bir tık daha meditasyon adası. Eğlence var. Parti adası öyle geçiyor. Daha çok partiler yapılıyor. İsterseniz meditasyon yapabilirsiniz. İsterseniz gidersiniz işte surfing yaparsınız. Yani bu adada ne isterseniz onu yaparsınız. Hem muhafazakar ailelere uygun hem de canlı, enerjik insanlara uygun. Her şey var adada. Bu tamamen size bağlı. Koh Samui bir tık daha canlı, Phuket gibi. Hani o kadar şey değil mesela. Daha çok canlılık ve eğlenceye yönelik. Şimdi gidince zaten hepimiz birlikte göreceğiz.
Tayland'ın 3. büyük adası. Yani diğerlerine göre en sessiz, en sakin adalarından bir tanesi. Yani bu ada, şu anda bulunduğumuz ada en güzeli. Yani Türkler için bu ada çok uygun. Neden? Burası daha sessiz, daha sakin, daha güzel bir ada.
Kesinlikle. Bugün parti var mesela. Half Moon Parti. Herkes geliyor, bak göster aileleriyle mesela.
Aileler, çocuklar, herkes geliyor.
Aileler çok rahat gelebiliyor mesela buraya. Çünkü güvenle gelebiliyorlar.
Türkiye'de bir tatile vereceğine 2000 dolar, 3000 dolar gel burada 2000 dolarla rahat rahat tatilini yap, eğlen. İşte adadan adaya biletleri buradan alıyorsun, geliyorsun. Şu anda herkes burada şey olduğu için buraya geliyorlar bilet almaya.
Tabii adaya geldiğiniz zaman burası terminal.
Bizim biletimizi buradan alacağız.
Adanın terminali burası. Geldiğiniz zaman buradan Phuket'e, Pattaya'ya, her yere, Bangkok'a buradan rahat bir şekilde gidebilirsiniz.
Bangkok'a istediği yere alabiliyor.
Direkt ulaşım sağlayabilirsiniz. Paket şeklinde oluyor. Yani buradan otobüse biniyorsun. Buradan gemiye biniyorsunuz. Gemi sizi Surat Thani'ye götürüyor. Surat Thani'den de biletiniz olduğu için otomatikman oradan alıyorlar sizi. Gideceğiniz yere Bangkok, Phuket, Pattaya, nereye isterseniz Tayland'ın herhangi bir yerine ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Bak şimdi bileti buradan alıyoruz.
Yeah.
Yarın adaya gideceğiz saat 10.30'da.
Ha, nasıl? Aa, o zaman maybe we have to go buraya because taxi is expensive, I think.
Adaya ister hızlı feribotla gidin, ister normalle gidin. İkisi de aynı fiyat yani. Değişen bir şey yok.
We can rent motorbike. Here bak. Manzaraya bak abi, bulutlara bak.
Şu güzelliğe bak kardeş. Şu güzelliğe bak. Görüyor musun buraları nasıl?
Adam şurada tam direkt denize, okyanusa karşı spor salonu yapmış açık. Müthiş bir şey. Göreceğiz.
Bak spor salonu burada bak. Gördün mü bak.
Güzel. Açık. Burada geliyorsun, sporunu yapıyorsun. Bak, müthiş.
Kickbox bak şey Muay Thai yapıyorlar. Öğreniyorlar.
Burada bir tane cıplaklar plajı var. Yani burada çıplak giriyorsun. İstersen şortla da girebilirsin de. Şimdi oraya gidiyoruz. Tabii içine girmeyeceğiz. Sadece onun yanında başka bir yere gideceğiz. Onun da önünden geçeceğiz.
Zen Beach, meşhur Zen Beach var mesela. Cuma günleri bu hippiler böyle meditasyon yapıyorlar. Müzikler eşliğinde eğlence oluyor orada. Cuma akşamı gün batımında. Yan tarafı da işte dileyenler böyle çıplak bir şekilde denize giriyorlar. Böyle güzelliğe bak, güzelliğe. Tam tam önünde duruyor abi.
Mikrofonu takmadım. O yüzden biraz gürültü de gelebilir. İdare et. Biraz idare et.
Bizim olayımız kafamıza göre abi. Yolda kafamıza göre ne yapacağımıza göre gideriz.
Bize her yer sıkıntı.
Burada
Burası Zen Beach'e doğru gidiyoruz şimdi.
ben geçen geldim gördüm.
Adanın sol tarafı bu tarafı.
Evet.
Sol tarafı dediğim yani kuzey tarafı bu tarafı. Kuzey tarafı mı?
Bilmiyorum abi.
Kuzey tarafı, evet doğru. Adanın kuzey tarafı.
Kuzey mi artık? Yağmur çekiyor ha.
Burası Zen Beach plajına giden yol. Biraz geride bıraktık motoru. Yürüyoruz.
Ben hiç video çek.
Hafif de yağmur varsa ama çok az. Yolda bu şekil. Muhammed yine aynı şekilde. Yağmur yağıyor biraz. Güneş de var. Çok güzel bir plaj burası. Deniz yine şeffaf. Ortalara doğru turkuaza dönüyor. Burada geliyorsun böyle ağaçların altında istediğin gibi denizine giriyorsun. İster çıplak gir, ister üstünü başını giymiş olarak gir. Fark etmiyor. Burada herhangi bir kısıtlama da bulunmuyor. <laughs> Ama çok güzel gerçekten.
Harika bir plajı var. Adanın burası dediğim gibi kuzey tarafı oluyor. Burada genelde gençler daha çok var. Burada parti yapıyorlar. <laughs> Eğleniyorlar. Burada güneşi batırıyorlar. Çok güzel bir kafeye geldik şimdi. Denizin üstünde yapılmış. Böyle buranın otantik mimarisine de uygun yapılmış. <coughs> Arkadaşlar nereye gitti? Yani yağmur da yağıyor ama yağmuru bile geçti ya. Buranın bu işi değil yani. Denizin üstüne inşa edilmiş. İnsanlar da buraya genelde gün batımını izlemeye geliyor. Biraz hem serinlemiş oluruz. Çok da güzel rüzgar çıktı. Yine plaj var hemen ileride.
Yağmur durdu ya. Bak ben burada sallanıyorum. Burada.
Bak şu hemen ileride görülen kafeye gideceğiz şimdi. Denizin üzerine yapılmış, çok güzel. Bak burada da böyle plaj var. İnsanlar yağmur da yağsa eğlenmeye devam ediyor. Çünkü hava burada hiçbir zaman soğumuyor. Yani buranın en düşük havası 25-27 derece civarında. Yani
Ömer abi Burak'ın restoranda yapıyor.
burası Koh Raan Restoran. Burada böyle salıncaklarda da sallanabiliyorsun. Çok hoş ya, çok harika. Her şey böyle yerele uygun yapılmış, yerele uygun inşa edilmiş buralar. Bak, Koh Raan Restoran. Yerele uygun yapıldığı için daha da güzel olmuş burası. Tabii yine müzik çalıyor. Çok lisans yedim ya. Her müzikte lisans yiyorum, her müzikte lisans yiyorum. Çok bak, tam yerele uygun yapıldığı için burası bu şekilde olmuş. Harika bir restoran gerçekten. Yani restoran da değil aslında, böyle şey de yapılmış, yereli de göstermek için yapılmış. Böyle de bir geçiş.
Çok güzel ya, çok harika. Neyse devam edelim. Burası yerel restoran. Buradan denize de atlayabiliyorsun ama burası aşırı derin bir yer yani. Böyle hop atladı birisi.
Ömer abi şimdi güzelliği çekiyor. Çünkü balıklar var böyle.
Gerçekten Muhammed'e teşekkür ederiz yani. Şimdi normalde turist olsan böyle turlar da yok yani. Buraya böyle getiren eden yok. Buraya kendin keşfedeceksin, kendin bulacaksın. Geceyi de burada geçirebiliyorsun. Burada yerler var hemen inerken. Burası da restoranta giriş çıkış yolumuz. Harika gerçekten bak. Hemen altımızda ne var? Böyle balıklar da var. Zoom yapsam görebilir misin? Göremezsin. Mükemmel. Şimdi burada oturup bir şeyler atıştıracağız. Buranın da ya adanın kendine öz içecekleri var. Alkollü var, alkolsüz var. Nasıl dilersen o şekilde. Çok güzel Muhammed.
Nerede oturalım? Burada mı oturalım yoksa?
Tabii ki.